Bugün rotamız 9 kilometrelik bir rota arkadaşlar. Ve sürekli aşağı doğru ineceğiz. Görsel yönü güzel bir rota. Ormanlık, böyle bu yolun içerisinden devam edeceğiz. Sonra bir dere yatağına ineceğiz. Gayet güzel, keyifli bir dere yatağı. Çınarların falan olduğu. Görsel yönü çok güzel bir dere yatağı. Sonrasında Mercan'a çıkışta da çok keyifli bir rotadan devam edeceğiz. Mercan Köyü'nde biliyorsunuz, Mercan Köyü'nde şu an sadece yaşlı kesim var ve çok az bir nüfus var. Köy kahvesini açmıyorlar veya adam açıyor, kahve açık kalıyor, gidiyor başka işini yapıyor. Ben kahveciye haber verdim. Bize saat 2 ile 3 arasında çay da hazırlayacak. Oradan çay da içebileceğiz. Bugünkü toplu fotoğrafımızı arkadaşlar tarihi Mercan Köprüsü üzerinde vereceğiz. Orada çaylarımızı içtikten sonra araçlara bineceğiz. Mercan Köprüsü'ne gideceğiz, tarihi köprüye. Orada flamamızı açacağız. Orada toplu fotoğrafımızı alacağız.
Köprüde bizi görecek değil mi?
Köprü de bizi görecek.
Güzel.
Hatta köprüyle temas da kuracaksınız.
Eyvallah.
Doğa yürüyüşleri biliyorsunuz arkadaşlar zor bir yürüyüştür. Zor bir spor dalıdır. Ve kronik rahatsızlığı olan kişiler için ciddi derecede sıkıntılı bir yürüyüş, spor dalıdır. Daha önce etkinlikte de yazmıştım.
Tam burada benden bahsediyor.
Bu konuda kullandığınız, daimi kullandığınız ilaçlar varsa inşallah yanınıza almayı ihmal etmemiştirsiniz. Veya bu tür rahatsızlığı olanlar mutlaka önceden doktor kontrolünden geçmesinde ve onun onayını almasında fayda var. Bunu tekrar hatırlatmak isteriz. Bunu ilerleyen zamanlarda sizlere yazılı olarak da tekrar aktaracağız. Doğada yürüyüşte temel prensip tek sıra halinde yürümektir ama biz sizi sıkmamak açısından rahat bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz. Özellikle patikalara ve ormanlık alanlara girdiğinizde bir öndeki kişiyi takip ederek hareket etmenizde fayda var. Geçen hafta da söyledim. Bölgenin hem flora yapısı, bitki yapısı hem hayvan yapısı, fauna yapısı değişmeye başladı. Özellikle engerek yılanları ki Ahmet'in daha önce bir videosunda da gördüm. Ahmet sen çekmişsin.
Hı hı.
O kamerada yaklaştırmışsın, saldıran yılan engerek arkadaşlar. Bölgemizde şeritli engerek, yani Osmanlı engereği dediğimiz engerek yılanı cinsi çoğalmaya başladı. Şu an mevsim itibariyle hala dışarıdalar. Dolayısıyla dikkat edelim. Bastığımız yere dikkat edelim. Önümüze bakalım ve öndeki kişiyi takip etmek için çaba harcayalım. Bu önemli ve bunun gibi hayvanlar gördüğünüz zaman sizden istirham ediyorum, kesinlikle şey yapmayın, oynamayın onlarla. Bilmediğiniz hayvanlara, özellikle yılana, bilmediğiniz yılan cinsine dokunmayın. Dokunmaya çalışmayın. Çünkü Küçük bir yavru bir şerit engerek arkadaşlar bir boğa yılanını çok kısa sürede öldürebilecek zehre sahip. Özellikle gençleri çok daha zehri dozu yüksektir. Tehlikelidir. Bunun haricinde bastığınız yerlerde çukur olabilir. Üstü yaprakla kaplanmış taşlık alan olabilir. Oraya basarsınız, altta boşluğu fark etmezsiniz. Ayağınız döner, bileğiniz döner, kırılır ve ciddi bir sakatlanma yaşayabilirsiniz. Doğa yürüyüşlerinde arkadaşlar öncümüz vardır, rehberimiz vardır, bir de artçımız vardır. Bugün yürüyüş rehberi önde ben olacağım. Arkada Ayhan olacak ve Ayşe olacak. Doğada tuvalet ihtiyacınız olduğu zaman parolamız biliyorsunuz neydi? Çiçek toplamak. Çiçek toplayacağınız zaman mutlaka yanınızdaki bir arkadaşa veya görevlilere haber verin ki sizleri bekleyelim, bilgimiz olsun. Artçılar beklesin, öncü beklesin veya diğer arkadaşları bekleyebilsin. Unutmayalım sizi orada. Onun haricinde mantar ve benzeri malzemeleri, doğadaki yetişen şeyleri toplamıyoruz. Doğaya sadece arkadaşlara ayak izi bırakıyoruz. Kesinlikle çöp bırakmıyoruz. Getirdiğimiz çöpü alıyoruz. Tekrar yaşam alanımıza götürüyoruz. Ve doğadan sadece fotoğraf alıyoruz. Özellikle sigara içen arkadaşlarımız vardır. Ben de dahil içilmesini tavsiye etmiyoruz. Ama içiyorsanız da mutlaka otluk, çam yapraklarının olduğu bir yerde içmemeye çalışın ve en son çok iyi söndürdükten sonra, söndüğüne emin olduktan sonra izmaritinizi yanınıza alıp o şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlardan eklemek istediğiniz bir şey var mı? Benim eksik kaldığım veya sizin sormak istediğiniz herhangi bir şey var mı? Tamam, buradan tek sıra olarak devam edelim. Sayımız bittiğinde yine normal yürüyüşe geçeceğiz. O zaman hadi yürüyelim sağlıcakla.
Ahmet, o gördüğün yılanın fotoğrafını koysana doğal gruba ya.
Videosu var mı abla?
Şeyleri açayım ama ben yancı, öncü, ortacı hepsini Selda'yla hareket edeceğim. Sen yanındakini kal. Hepsi öne, arkaya, her yere ben hareketli şey açacağım.
Selda abla kayacak gibi duruyorsun ha. Ne bileyim böyle Uludağ'daymışız da. Öyle bir hayal ettim bir an.
Her şeye hazırlıklı olmak lazım.
Heh.
Ben
50.
51.
52.
53.
54.
55. 56.
Peki Ahmetciğim, bu röportaj yaptıktan sonra altyazı olacak mı?
Olacak.
Yok, seyirciler anlamayabilir, o yüzden.
Evet, 15 Ekim 2023 günlerden pazar. Mercan Parkuru'ndayız yine. Evet. Yürüyüşlerimiz. Tabii ki her zamanki gibi Ayhan Bey.
Merhabalar.
Merhaba.
Ormanın kralı.
Evet. Şimdi bugünkü parkur konusunda sizden detaylı bilgi paylaşır mısınız bizlerle? Ne gibi bir zorluklar bizi bekliyor?
<laughs> Öncelikle merhaba.
Merhaba.
Bugünkü parkurumuz bizim yaklaşık 2 sene önce MTB, bisiklet sürüşü yaparken keşfettiğimiz rota.
Evet.
Keyifli. Yaklaşık rotamız 9,5 kilometre.
Evet.
1-2 kategorisinde kolay sayılacak bir rota.
Evet.
Rotamızın 4-5 kilometrelik mesafesi dere yatağının içinde olacak. Keyifli, görseli bol. İçeride Rumlardan kalma bir seddi benti olan, su biriktirme alanı olan bir yer. Keyifli, güzel. Bu sene 2023-24 sezonunun ikinci faaliyetini icra ediyoruz. Kalabalık bir ekiple buradayız.
Evet.
Tadını, keyfini çıkarmaya çalışıyoruz. Herkese tavsiyemiz doğayla kendinizi entegre edin.
Evet.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Peki ne gibi güzellikler bizi bekliyor şu anda? Var mı böyle ekstradan falan?
Valla temiz, bolca temiz hava bekliyor öncelikle.
Evet.
Doğa güzel. Hava bugün mükemmel.
Evet. Siz de güzelsiniz.
Bahardan kalma bir hava.
Evet.
Güzel, keyifli. Hem sohbet edeceğiz.
Evet.
Hem doğada kaynaşacağız.
Ayhan Bey, bir de burada çok yılan var mı? Yılan var mı çok burada? Ayhancığım.
Doğa her türlü canlıya açık. Ev sahipliği yapıyor.
Ay ben çok korkuyorum yılandan da o yüzden soruyorum.
Teşekkürler arkadaşlar.
Evet.
Bekliyorum.
3-5 kuruş fark eder.
Pardon,
Öteki atlar yapıyor onları. Boşaltı yapıyorlar.
İçi güvende mi? Erkek
Çok komik bu arada. Daha yürüyüşe gidiyoruz. Hayır, sadece kadın. O daha korkunç bence.
Evet.
O yüzden diyorum zaten.
Belki güvende olman için sorun.
Aynen erkek var mı? Aynen. Ha, kadın başı iki erkek.
Ama tam sonbahar yürüyüşü olmadı mı?
Yavaş arkadaşlar.
Ahmet ver bakayım çakma. Yol yürüyüşü.
Gelemedim ayağımı.
Gelen görer
Ya öf ya. Tikenli tikenli.
Bütün trafiği Rukiye ablam tıkamış be.
Vallahi.
Rukiye ablamdan sonra açıldı.
Bak benim baktığım yere baktın mı? Şimdi buna bak.
Yürüyüş devam.
Yemekten sonra yürümek daha zor.
Zor tabii abi. Sonlara doğru yürüyeceksin.
Sonlar daha rahat.
He?
Son yürümeler daha rahat. Sonda yürümek.
Bir de rampa çıkılıyor ya. Onu hesaplamak lazım.
Şeyler işte. Orada zaten bahçede geziniyor.
Ve final. Mercan Köyü'ne geldik. Saat şu anda 1:30. Bitti.
Ayhan'la ilgili mi?
Turla ilgili abi genel anlamda. Tur nasıldı abi?
Tur güzel.
Açılış konuşmasını Ayhan Bey'den yaptık. Kapanış konuşmasını.
Kapanış konuşmasını. Burada kapanıyoruz. Kapanış için çok güzel bir yer. Kahve de güzel, gölge güzel. Tur da güzeldi. Tur çok güzeldi. Zaten kitap fuarına gitmedim bu tur için ben. Bir de ayrıca hesaplarınızı ödeyin diyor başkan.
Evet.
Her şey güzel.
Güzel kapandık değil mi abi?
İyi kapandık. Allah öbür kapanmaları nasip etmesin bir daha.
Amin.
Hep gezelim, hep turlayalım. Çünkü doğada olmak güzel bir şey.
Evet.
Sevgiler.
Yürüyelim sağlıcakla.
Sevgili Ayhan Bey kapanış konuşmasına karşılaşacak.
Arkadaşlar da lütfen. Arkadaşlar da katılsın lütfen. Ufak lütfen.
Neden? Basın, basın. Ama bugüne. Evet.